Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili kardeşlerimiz, Mardin Umut Kervanı olarak Temmuz ayında yardım faaliyetlerimizi yine hız kesmeden gerçekleştirdik. Temmuz ayında yetim ve muhtaç giydirme, gıda dağıtımı, ekmek dağıtımı, bayram şekeri dağıtımı, vekaletle kurban kesimi, yurt dışına kurban gönderme, kırmızı et dağıtımı, su kuyusu ve süt keçisi projesiyle bu ayı Allah'a hamdolsun dolu dolu geçirdik. Yetim ve muhtaçlara umut olduk. 709 aileye 138.465 lira yardımda bulunduk. Katkılarından dolayı hayırsever kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Şüphesiz bu Allah'ın bir lütfudur. Hayırseverlerimizin Mardin Umut Kervanı'na olan itimat ve desteğiyle bu faaliyetler gerçekleştirildi. Rabbim hayırlarını kabul etsin. Yine Artuklu merkezde ve Ortaköy'de, Yeşilli'de yetim ve muhtaçlara umut olmak için gecesini gündüzüne katan üye ve kardeşlerimize, sahada ter döken kardeşlerimize, insani yardıma gönül vermiş kardeşlerimize müteşekkiriz. Rabbim onlardan razı olsun. Allah'a emanet olun.